Aksu T V ekranlarında her hafta seyircisiyle buluşan program Haber Ötesi'nde bu hafta Dulkadiroğlu ilçesi konuşuldu. Programa Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay konuk oldu. Başkan Okay programda Doğu Kent ve Güneş Evler ile ilgili süreci ilk defa Aksu T V ekranlarında canlı yayında anlattı. İşte Doğu Kent ve Güneş Evler ile ilgili merak edilenler.
Depremden sonra Dulkadiroğlu bölgesiyle ilgili e, bir e, mikro bölgeleme dediğimiz zemin etüt çalışması yapıldı. Birazcık da uzun sürdü, bunun farkındayız biz.
Evet.
Ve akabinde de peyderpey bu zemin etütleri neticesinde o bölgedeki yapılaşmayla ilgili öngörü açıklandı. Şu anda bizim Dulkadiroğlu ilçemizdeki e, fay hatlarının e, dan dolayı kapatılan alan dışında e, tüm bölgelerimizle ilgili yapılaşma süreçleri başlamış oldu. E, bizim Dulkadiroğlu bölgemizdeki en yoğun, en büyük mahallelerimizden bir tanesi Doğu Kent'ti.
Evet.
Ve bu Doğu Kent'te yaklaşık üç bin tane e, kooperatif aracılığıyla yapılan bina, bin beş yüz tane de e, müteahhitler aracılığıyla yapılan binalar var. Ve bu binaların yaklaşık yüzde doksan beşi bu depremde ağır hasar aldı. Çok şükür Doğu Kent mahallemizde bir Allah'ın kulunun, e, vatandaşımızın burnu bile kanamadı. Binalar görevlerini yaptı ama ağır hasar aldı. Ve şu anda bu binalarda e, yıkılmakta. Aynı şey güneş evler için de e, geçerli. E, güneş evlerimizde de çok şükür kimsenin burnu kanamadı. Ama binalar ağır hasar olduğu için yıkılıp yeniden e, dönüşüm yapılması gerekiyor. Bu depremden sonra e, hükümetimiz TOKİ e, çeşitli toplu konut projeleri yaptı. Fakat vatandaşlarımızla biz sahada yapmış olduğumuz görüşmelerimizde birçok vatandaşımızın yerinde dönüşüm, kendi mahallesinde tekrar binalarının yapılmasıyla ilgili bir iradesi vardı. Tabii bu zemin etütleri süreci de biraz uzadı ama artık nihayetlendi. Ve bizim Doğu Kent bölgemizde, Güneşevler bölgemizde, bizim Vezir Hoca Bulvarı'nda zemin artı dört ile tekrar inşaat yapılabileceği öngörüsü Büyükşehirimiz tarafından paylaşıldı. Dolayısıyla bundan sonra o bölgelerde zemin artı dört ile inşaat yapma imkanı var.